Bugün bana yorum yapan bir tane kral için, kraliçe için şimdi size nasıl Friday Night Funkin' yüklenir onu göstereceğim. İlk olarak bir dakika, bunu modsuz, modlu ve modsuz bir şekilde göstermem lazım. İlk olarak modsuz bir şekilde göstereceğiz. Buradan ilk olarak Google'a giriyoruz. Buradan kısaca ya da Friday Night Funk. Tamamdır. Şimdi buradan bakıyoruz. Ee, Download. Şimdi buraya bakıyoruz. Yükleniyor şimdi. Dosya iptal o zaman. Doğrusu ben de bilmiyorum. Modlu bir şekilde yüklemesini gösterebilirim. Şimdi buraya F N F mod yazıyoruz. Mod indir. Tamamdır. Burada bir yerde çıktı, çıkacaktık. Çıkacaktır. Evet, bu bu oyun. Buradan yükleye basıp yükleyebiliyorsunuz. Bir de orijinali şöylemesine yükleyebiliyoruz. Direktman buraya F N F yazıyoruz. Full mod battle diyor. Bu değil. Şimdi buradan tam alt yazmanız gerekiyor. Evet, şimdi burada bir yerde çıkacaktır. Bu çıkıyor yine. Bu olabilir. Hatta daha da iyi olabilir. Bu değil. İlk olarak. Beklesin bakalım, yüklenemiyormuş. Buradan direktman full mod battle'ı yükleyebilir, yükleyebilirsiniz. Kısaca. Hatta fragmana bakalım. Ya da gerek yok. Şimdi yükleniyor gördüğünüz gibi. Açıldı.
Efendim. Şimdi gördüğünüz gibi fragman böyle gösteriyorum. İzleyin. Aa, yüklenmemiş. Neden yüklenmiyor ya bu? Yeniden bakalım. Bildiğin şu anda bize Huggy Wuggy modunu gösteriyor herhalde. Hmm. Ben de şu anda bir sorun çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Normalde bir dakika, yanlış oyuna bastım. Normalde lan oyun nerede? Ha. Normalde bu oyun ama yüklenmiyor şu anda nedense. Oyun gerçekten bayağı zor. Beni izlerken size aşırı kolay bir oyunmuş gibi gözükebilir, gözükebilir ama gerçekten oynaması çok zor. Yükleniyor. Aa, bende neden yüklenmiyor bu? Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi e, buradan yükleyebilirsiniz Selahattin arkadaşım Pro X'e yani. Açabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu videomuz da bu kadardı. Sadece e, Play Store'dan açıp bunu göstereceğime yarım beş dakikadır uğraşıyorum. Bay bay, ben Ali ile oynuyorum.